Hello. Şimdi bu KTT denemesinin beraber çözümlerini yapacağız. İlk soruda herkesin bir konuyla ilgili fikri var. Bakalım. Mark'ın sınıf arkadaşları demiş. Yukarıdaki bilgiye göre kim Mark'ın kararlı bir arkadaş olduğunu düşünüyor demiş. Determined kararlı, azimli. Böyle bir sıfat. Herkesin fikrine bakıyorsun. Bu sorunun cevabı Ceyhan'dı, Jack'ti. Jack eğer bir şey yapmaya karar verirse plan yapar ve hiçbir şeyin onu durdurmasına izin vermez demiş. Yani bu da kararlı oluyor. Determined kararlı da demek olduğu için azimli dışında. O yüzden cevap Ceyhan. Nancy'ye bak. Hediyelerden bahsetmiş. Hediye verir, paylaşmayı sever. Sally'e bak. Kötü kelimeler kullanır ve kötü davranır. Tom'a bak. He doesn't often want to study. Dinlenmeyi seviyor, yani çalışmayı sevmiyor demiş ama bunların kararlılıkla ilgisi yok. O yüzden bu sorunun cevabı Jack. Jack'i de hemen B şıkkında arama. Bak Ceyhan'a koymuşlar. Cevap Ceyhan. İkinci sorumda ne diyor? Önce soruyu okuyacağız. Hafta sonu Lisa'nın tercihi hangi aktivitedir? Hangi aktiviteyi yapmak istiyor? Hafta sonu ona bakacağız. Lisa ve Steve evli. Hafta sonları Lisa arkadaşlarıyla vakit geçirmeyi, takılmayı tercih ediyor. Ama Steve bundan hiç hoşlanmıyor, nefret ediyor. Can't stand. O evde film izlemeyi seviyor. Şimdi bakacaksın, A olabilir, film izlemek var. B'de de arkadaşlarıyla dışarıda buluşmak var. Bana kimin fikrini soruyor? Lisa'nın. Bak Lisa's preference yazıyor burada. Lisa'nın tercihini soruyor. O yüzden cevap Bursa olur. C ile D'nin zaten bir alakası yok. Üçüncü sorumda bana ne diyor? İyi arkadaş nasıl olmalıdır? Bu sorunun cevabı Adana. Trouble eşittir problem. Onlar problemde olduğu zaman, yani arkadaşların problem yaşadığı zaman onları destekleyeceksin. Yani arkasında olacaksın. Diğer şıklar zaten iyi arkadaşın özellikleri değil. Yukarıdaki cümleleri de okuduğum zaman yalan söylemeyen, sır tutan, teşvik eden, kibar davranan, arkadaşları problemlerini paylaşan, iyi arkadaşın özelliklerini vermiş. Ama zaten B'de, C'de ve D'de olumsuz özellikler olduğu için elememiz lazımdı. Cevabımız Adana.
Dördüncü sorumda bir tablo var. Bir şeylerin sonucunu gösteriyor. Bakalım neyi gösteriyor? Yukarıdaki sonuçlara hangisi doğrudur? Önce yukarıya oku bak. 80 genç hakkında değerlendirme var. 100 değil. Bunlara dikkat et. Özellikle dikkat edeceksin. 100 mü, 200 mü, 80 mi? Çünkü yarısı dediği zaman 100'ün yarısı 50 diye düşünürsen hata yaparsın. Bak 80 diyor. Boş zaman aktiviteleri üzerinde çalışmalar yapılmış. 80 genç üzerinde Türkiye'de. Sonuçlar bunlar. Hangisi doğrudur? Şimdi bu son hızlandırmada yaptığımız ya da hızlandırmadan önceki haftada yaptığımız etkinlikler vardı. Hani böyle istatistiklerle ilgili çıkabilecek kelime kalıpları falan. Tam onunla ilgili biraz çalışıp baktıysan, iyi dinlediysen bu soruyu yaparsın. Bu sorunun cevabı Denizli. Gençlerin çoğu internette takılmayı ve bilgisayar oyunu oynamayı, hani bununla zaman geçirmeyi tercih ediyor. Most of çoğu demek. Yukarı bak. Surfing the net, playing computer games 25 artı 20. 45. Diğerlerine göre çoğunluk bunlar. Doğru. Zaten bu sonuçlara bakmasan da zaten gençlerin yaptığı şey bu yani. C almost var, almost half, half of var. Neredeyse yarısı. B'de half of yarısı. Half of the teens gençlerin yarısı. A'da among kelimesi var arasında, gençler arasında, teens, among teens. Yani bu kelimeler o kağıtta var. Deftere de yazdık bunu. Bunu çalışırsan bu tip soruları yaparsın. LGS'de gelme ihtimali yüksek. Denizli dedik bu soruya da. Beşinci soruda bir teklif yine. Teklifler çok çıkıyor demiştik. Boşluğa ne gelecek? Why not'tan sonra ne olur? Şimdi at 2 p.m. demiş. Saat vermiş. Demek saat soracak. Saat nasıl soruluyor? What time? Ceyhan'da. What time shall we meet? Kaçta buluşacağız? Saat 2'de. Yani bu bir teklif ediyor. Why not? Neden olmasın demiş. Kabul etmiş. Saat söylediğine göre saat kaçta buluşalım diyecek. Bu çok basit bir soru. Umarım bunu yanlış yapmazsınız. Ceyhan. Altıncı soruda what do you say? Ne dersin? Şimdi yukarıda bir olay olmuş. Sen bu olaya ne dersin? Bir arkadaşın slumber'ın eş anlamlısı pijama partisi. Seni pijama partisine davet ediyor. Hani pizza yenecek diyor, DVD izlenecek diyor, mısır, patlamış mısır eşliğinde. Hani beraber güzel vakit geçireceğine inanıyorum. Ama sen de o gün meşgulsün. Çünkü akrabaların seni ziyarete gelecek. Davete Reddediyorsun ve neden söyle diyor. Yani making excuse, bir bahane üreteceksin. Relatives, gerçi bahane üretmene de gerek yok. Söylemiş zaten relatives. Akrabaların geliyor. Akrabalarım gelecek, gelemeyeceğim de. Şimdi A'da, B'de zaten kabul etmiş. A, B otomatik gitti. Deniz de kabul etmemiş ama Deniz de neden olmaz? Çünkü diyor ki say the reason, neden söyle. Gelmiyorsun ya, bir şey söyle. Ceyhan'da olur ama diyor amcamlar geliyor. Akraba oluyor amca da. O yüzden cevap Ceyhan. Yedinci soruda bir mail var. Clara parti veriyor çünkü. Bu sorunun cevabı Bursa. Çünkü çocukluk arkadaşıyla hani buluşup eski günlerdeki gibi buluşacaklar. Bu cümlede 1, 2 baştan Dear Lucy'yi saymıyorsun tabii. 1, 2, 2'den sonra 3. cümle, 4. cümle bak. Çok I am very happy'den başlıyor. Ben çok mutlu olurum, heyecanlanırım. Çünkü çocukluk arkadaşlarımla tekrar eski günlerdeki buluşacağız. Bak aynı kelimeler. All my childhood friends will be together again like old days. Aynı cümle nerede? Bak Bursa'da. Bazı soruları böyle yapamazsanız kelimeleri yakın olanları seçin. Yani diğer şıkları eleyin, kelimeleri yakın olanlar belki olabilir. Bursa. 8'de bu maile göre gerçek arkadaş nasıl olmalıdır? Hemen bulacaksın. Şurada bak Don't forget'in altında ikinci paragraf Don't forget'in altı True friends support each other all the time. Gerçek arkadaş birbirini destekler. Support'un eş anlamlısı da backup. O da hangi şıkta var? Adana. Always back up each other. Bu da Adana'ydı. 8. Kelime çalışmak ve tekrar etmek önemli. 9. sorumda ne diyor bana? Elimde diyor güzel bir bilim kurgu DVD'si var. Beraber izlemeye ne dersin? Bir şey söylemiş. I am really into. Şu am is are artı into ilgili olmak demek. Bilim kurguyla gerçekten ilgiliyim. Ne zaman izleyelim? Ya sen okeysen hani bu gece izleyebiliriz demiş. Şimdi buraya ne diyebilirsin? Şimdi A'da, B'de, C'de, A, B, C olmaz. Deniz de diyor ki planım var ama bu teklifi reddedemem. Gerçekten bilim kurguyla ilgiliyim. Ne zaman izleyelim? Bak bu oturdu. Bunun cevabı Denizli. Neden Ceyhan, Bursa, Adana değil? Çünkü en altta sen yani en altta kabul ediyor bunu.
Hani kabul etmiş ki bugün tamam sen okeysen diyor bu akşam izleyelim. Ne zaman izleyelim? Kabul ettiği için Denizli. Refuse'u görüp olumsuz yapmayın. I can't refuse demiş. Denizli. Son sorumda Diana'nın favori aktivitesi. Hello, I'm Diana. Çok arkadaşı varmış. Arkadaşlar vakit geçiriyormuş. Hafta içleri sabahları yürüyüşe gidiyorlar. Gece dışarı çıkıyorlarmış. Hafta sonları alışverişe çıkıyorlarmış. Barbekü parti yapıyorlarmış. Bir sürü aktivite yapıyorlarmış. Beraber sohbet etmeyi seviyorlarmış. Ama en son cümlede but I like chit-chatting together most. En çok chit-chat'i seviyor. Favori aktivitesini soruyor. Tam bir sürü şey yazmış ama bunun favorisi ne yani? Chit-chat'i en çok seviyorum. Together most. Şuradaki most önemli kelime. Bak istatistik sorularında da bunu yazdık. Most en çok. Chit chat de hangisinde var? Adana'da. Bunun cevabı da Adana'ydı. Yani kaçırmamanız lazım bu sorularda. Basit sorular, zor bir soru yoktu yine bu sınavda. Umarım başarılı olursunuz.